İlk sorumuz, bir kardeşimiz gençler kendi aralarında ailelerinin haberi olmadan nikah kıyıp evlenebilirler mi? Bunu soruyor. Bununla alakalı önce şunu söyleyeyim. Fakihlerimizin verdiği fetvalar, hükümler zamana göre değişir. Eğer örfe dayalıysa bunlar, zamanın değişmesiyle örfe dayalı hükümler de değişir. Onun için İmam Şafii rahmetullahi aleyh Bağdat'tan Mısır'a gidince önceki fetvalarının bir kısmını değiştiriyor. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin de şahitler tezkiye edilmez yönünde fetvası var. Fakat daha sonra öğrencileri Ebu Yusuf, İmam Muhammed rahmetullahi aleyhim, onlarsa şahitlerin mahkemede gelen şahitlerin tezkiye edilmelerinin gerekli olduğunu söylüyorlar. Gerekçe olarak da İmam-ı Azam Efendimizin Allah Resulü Aleyhisselam zamanına daha yakın olduğunu, insanların Efendimiz Aleyhisselam'ın devrine daha yakın olmaları hasebiyle daha ahlak sahibi, yüce ve yüksek bir ahlaka sahip olduklarını söylüyor. Bunun için Ebu Hanife rahmetullahi aleyh tezkiye etmezken öğrencileri şahitlerin sorgulanmalarının gerekli olduğunu söylüyorlar. Bu çerçevede gençlerin ailelerinin haberi olmadan nikahlanmalarını değerlendirirsek şunu söyleyebiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la nikaha illa bi veliyyin buyuruyor. Veli olmadan nikah olmaz. Velinin izni, müsaadesi olmadan taraflar bir araya gelip nikah kıyamazlar. Yani kızın babası olmadan nikah akdedilmez. Fakihlerimize baktığımız zaman İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel, İmam Malik, Hanefilerden Ebu Yusuf'un bir görüşü, bunları aldığınız zaman kesinlikle kız baliga olsa, yani erginlik çağına gelse, geçmiş olsa bile yine ailesinin haberi, velisinin haberi olmadan bu evlenemez. İmam Muhammed Ebu Hanife'nin diğer bir talebesi ise rahmetullahi aleyh, o da diyor ki kendi başına bir kız evlenirse bunun nikahı velinin iznine bağlıdır, mevkuftur yani. Eğer velisi onay verirse bu nikah olur. Eğer veli onay vermezse bu kız nikahlanmış olduğu kişiyle halvet olamaz, bir araya gelemez. Erkek onu boşayamaz çünkü nikah olmadığından boşama işlemi de gerçekleşmez. Hükümsüzdür yani, dışarıda sokaktaki bir kadını boşamak gibidir. Fıkıh hiçbir geçerliliği yoktur. Ölseler, yani kadın ya da erkek bir tanesi ölmüş olsa nikah olmadığından, böyle bir nikah sahih olmadığından birbirlerine varis de olamazlar.
Fakat Ebu Hanife rahmetullahi aleyh kendi yaşadığı zamana, döneme bakarak diyor ki veli nikahta olursa güzel olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifi müstehaplık bildirir. Yani la nikahe illa bi veliyyin, veli olmadan nikah olmaz. Yani nikah veli olursa kamil olur, tamam olur, veli de nikahta olsun ama yoksa nikah yine olur. Bu şekilde anlıyordu. Böyle fetva verdi. Fetva verirken Ebu Hanife rahmetullahi aleyh de kendi yaşadığı topluma, şehre, insanlara, onların algılarına bakarak bu hükümlere varmıştı. Fakat Ebu Hanife rahmetullahi aleyh onun yaşadığı zamanda Küfe'de kız çocukları şehirden ayrılıp başka şehirlere gitmiyorlardı. Babalarının yanında şu evde yaşıyorlar, bu eve evlenip gidiyorlardı, nikahları kıyılıyordu. Fakat şimdi İslam'ın bu sefer hükümleri de ihlal edilerek kızlar okullarda, üniversitede, belki çalıştıkları yerde ortamlar İslami ya da değil, onları tırnak içinde veriyorum. Bu ayrı bir konu, ayrı bir mevzu. Orada tanışıyorlar, nikahlanıyorlar, kendi aralarında ailenin haberi olmadan evleniyorlar. Peki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bu asırda, bu zamanda yaşamış olsaydı nasıl tezkiye ile alakalı şahitlerin tezkiye edilmesiyle ilgili onun verdiği fetvadan farklı bir mutala serdetti öğrencileri Ebu Yusuf'la İmam Muhammed. Aynı şekilde bugünkü kızların bu halini görse, evlerinden uzak yerlerde yaşıyorlar, babaları ailelerinin haberi yok, ne yapıyorlar ne ediyorlar diye. Bunların bu şekilde nikahlandıkları söz konusu olduğunda Ebu Hanife de bu fetvayı rahmetullahi aleyh maslahat zaviyesinden makasidu şeria çerçevesinde baktığınızda değişebileceğini söyleyebilirsiniz. Onun için muhterem kardeşlerim bu konuda, yani kız çocukları yirmi yaşında, yirmi beş yaşında, yaşları ne olursa olsun babalarının, ailelerinin ya da velilerinin izni olmadan evlenebilirler mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifini esas alıp, yani veli olmadan nikah olmaz, izni olmadan nikah akdedilmez. Bu hadisi şerifin gölgesinde Hanefilerden Ebu Yusuf'un da rahmetullahi aleyh bu yönünde, bu yönde fetvası var, diğer imamların da var. O halde şöyle demeli: kesinlikle kız çocukları velilerinin haberi olmadan evlenemezler. Evlenirlerse babalarının müsaadesi olmadan evlenirlerse bu nikah sahih olmaz. Peki veli kimdir?
Kim o kız çocuklarına velayet edecek? Kime soracaklar evlenirken ya da nikahlarında kimler bulunacak bunların? Bununla alakalı da fakihlerimiz bu kimlerin veli olduğunu sıraya koydular. Öncelikle bunuvveye bakılır, sonra ubuvveye bakılır, sonra uhuvve, sonra umume gelir. Yani eğer bir kadın dulsa onun velisi oğlu olur. Tabi bunlar kız çocukları olduğundan e, bu ubuvve bölümü, yani çocukları maddesi düşer. Birinci sırada veli olarak baba olur, babaya sorulacak. Baba yoksa, baba öldüyse yoksa, yukarıya doğru babalar yoksa o zaman kime sorulur? Uhuvve, kardeş veli olur. Kardeş de yoksa umume, o zaman amcaya geçer. Yani babası yaşıyorsa babası olmadan bir kız çocuğu nikah kıyamaz. Kıydığında, kıyması durumunda böyle bir nikah, nikah değildir muhterem kardeşlerim. Tekrar edersek, bugün kız çocukları velilerinin izni, müsaadesi olmadan kıymış oldukları nikah, nikah değildir. Dolayısıyla mutlaka velilerinin haberi olması gerekir nikahın nikah olabilmesi için.